Hayırlı geceler arkadaşlar. Hoş geldiniz. Şimdiden iyi seyirler. Evet abilerim. Yemlerini de verdim kuşlarımın. Biraz da kırmızı taş verdik. Otlarını da getirdik arkadaşlar böyle. Araziden topladık. Kuşlarımız yavaş yavaş çekiyor altlarına. Keçe koydum. Keçeler toz yapıyor arkadaşlar. Kümeste kuşların gözlerine zedeleme yapıyordu. Ondan dolayı bütün keçeleri kaldırmak zorunda kaldım. Birkaç tane kaldı. Onlar da yumurtalı olanlar. Yavrular çıktıktan sonra da alacağım o keçeleri altından. İyi akşamlar. Cem abim hoş geldin. Sefalar getirdin. Hayırlı akşamların olsun. Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İyi seyirler arkadaşlar. Bu yayınım tanıtıcı yayındır arkadaşlar. Kuşlarımı gösteriyorum. Birkaç gün sonra canlı yayın yapacağım. Ondan dolayı size kuşlarımı göstermek istedim. Taha Acar hoş geldin. Aleykümselam kardeşim. Cem güvercin izliyorsun kardeşim. Güvercin. Bunlar güvercindir. Taha Acar şu an iki yüz elli tane güvercin var kardeşim. iki yüz elli tane güvercin var. üç tane kümes var. Böyle bunun yan tarafları hep doludur. Kuşlarımız çoktur. Birkaç gün sonra canlı yayın yapacağız. Onun için insanların bilmesini istedim.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Cümleten hayırlı geceleriniz olsun. Bir paylaşım yaparsanız sevinirim arkadaşlar. En azından tanıdığınız arkadaşlara. Sağ ol kardeşim benim. Allah razı olsun Taha Acar. Biz kuş sevdalısıyız. Çocukluğumuzdan beri otuz beş yıllık güvercin besliyorum. Hem üretiyorum hem satıyorum. Yalana gerek yok. Ekmeğimi böyle kazanıyorum ben. Kuş satarak. Benim başka bir geçim kaynağım olmadığı için güvercin besliyorum. Güvercinleri üretiyorum. Çoğaldıkça satıyorum. Aynı zamanda mezattan da alıyorum. Evet, Enver Güzel. Bunlar oyuncudur kardeşim. İçlerinde seferli kuşlar da var. Kostüm, aynı zamanda bakıcılar da var. Mesela şöyle miski var. Görüyorsan. Onlar altılı yedili giderler. Taban taklalıdır. Bir saat, bir buçuk saat uçarlar. Cem, bak ilaçlı su veriyorum. Vitamin suyu. Kuşlar vitaminidir. Yani kümese hastalık girmesin diye aynı zamanda böyle toprak veriyorum. Görüyor musunuz? İçinde kırmızı taş vardır. Mineraldir o. Kuşların vücudunda eksikler olabilir. İnsanlarda nasıl eksiklik varsa kuşlarda da eksiklik oluyor. Onu tamamlasın diye ilaç alıyoruz. Taş alıyoruz. Amin Taha Acar. Cümlemizin. Tarık Toprak Aker, hoş geldin. Sefalar getirdin kardeşim. İsmim Muhammed. İstanbul Avcılar'da oturuyorum. otuz beş yıllık kuşçuyumdur. Babamdan bana geçmedir bu.
Elimde yaklaşık bir yüz otuz takım kuş var. Aşağı yukarı yüz otuz takım kuş var. Yani iki yüz elli iki yüz altmış tane yakın kuş var arkadaşlar. Bilmiyorum, internetim çekerse o taraftan da göstereyim size kümeslerimi. Orada internet çekerse tabii size yakından kuşlarımı göstereyim. Şöyle arkadaşlar, ihalelere de giriyorum. Tabii ki en güzel ihalelere de giriyorum. İhaleden de kuş alıyorum. Ben de ihale yapıyorum. Böyle canlı yayından. Öyle de satıyorum. İnsanlar istiyor. Abi şu takımı bana sat diyor mesela. Benim de hesabıma gelirse satıyorum. Beğenilerinizi unutmayın arkadaşlar. Her izleyen arkadaşım birer kere beğenirse en azından yayınım öne çıkar, ön planda gözükür. Şimdiden bana destek veren herkese Allah razı olsun diyorum. Ben de YouTube'umu yeni açtım. YouTube bin kişi istemişti. Onu tamamladık işte. Ondan sonra deneme yayını yapıyoruz. En azından insanlar gelip gelmediğini öğrenmek için. Kim bize bana destek verdiğini öğrenmek için. Öyle yayın açıyorum ara ara. Cümleten hayırlı geceler arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Konuşmak isteyen varsa da konuşabilir, tanışabiliriz arkadaşlar. Yeni abonelerimiz olursa sevinirim. İzleyen arkadaşlara öncelikle beğeni ve yorum yapmanızı rica ediyorum. Yayınım öne çıkması için.
Size şöyle kuşlarımı da göstereyim. Böyle yumurtalarını böyle böyle yumurtalarını göstereyim. Böyle göstereyim. Bu yumurtasını yapacak birkaç güne. Böyle yumurtalarını yapmış yine. Böyle yavrusunu yine yumurtası var. Burada yine yumurtalı olanlar var. Bu alt gözde yumurtalı olanlar var. Aradan yumurta yapmış olan var. Yine böyle yavrusu olan var. Kıskanıyor. Yavrusunu göstermek istemiyor. Böyle eşlerimiz var arkadaşlar. Görüyorsanız. Kuş çok abilerim. Kuş isteyen arkadaşlar varsa da ben Avcılar'da oturuyorum. İsteyen olursa yardımcı. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki yüz seksen altı altmış dört yetmiş beş altmış dört yetmiş beş telefon numaramdır arkadaşlar. Bilginize, isteyen olursa da böyle güzel kuşlardan sahiplendiririm. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bunlar güzel bakıcıdır arkadaşlar. Bursalarım. Bu tarafta da aynı şekilde yumurtası olanlar var. Böyle yumurtası olan var. Karşıda yavrusu olanlar var. Yine böyle yumurtası olanlar var arkadaşlar. Yumurta yapacak olanlar var, bekliyorlar. Böyle yumurtası olanlar var. Üretiyoruz arkadaşlar. Allah inşallah emeğimizi ziyan etmez. Allah herkesin emeğini boşa çıkartmasın arkadaşlar. Öncelikle bunu diyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar.
<coughs> Hayırlı geceleriniz olsun. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, dostça kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.